Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore Survival serimize 3. bölümümüzle devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Minecraft Hardcore Survival serimize dediğim yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece bir uyuyalım. Sabah uyanınca devam ederiz. Evet, uyandık arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir karar verdim. Yani dedim ki evin altına maden kazayım. Ama şöyle bir şey düşündüm. Evet, bunları hep şey yapayım. Nasıl diyeyim? Merdiven yapayım. İnmem çıkmam kolay olsun. Evet, hop şu attı. Tamamdır. Şimdi nereden başlayalım? Madene. Madene şuradan inelim. Evet. Çünkü arkadaşlar maden hiç bulamadık. Neredeyse hiç bulamadık yani. Yok abi, bir dakika. Şey yapmayı unuttum. Merdiven dedik. Merdiven yapmayı unuttuk. Yok böyle bir şey. Merdiven bir dakika. Stickle yapıyordu aynen. Bir dakika. Evet. Bu şekilde idi diye hatırlıyorum. Evet, böyleymiş. Tamam, bir dakika. Bayağı lazım olacak çünkü bayağı aşağılara gitmek istiyorum. Yani madenler biraz daha aşağılarda oluyor. Bildiğiniz üzere. Ops. Heh. Oo, hadi ya. Tamam. Bakalım şimdilik yetecek mi? 33 mü? Abi çok az. Neyse. O zaman bir daha. Bir dakika.
Şunu da galiba aynen bir tane daha son yapabiliyoruz. Evet, şimdi merdivenlerimizi alalım. Ups, ah bu dur şimdi. Şunları kırarak devam edelim. Aşağıya inmeye yanımızda. Abi hep bir şey unutuyorum ya, yeter. Bu sefer de torç almayı unuttum. Nerede? Torçları şöyle koyalım da bu torç bize yetmez bence. Aynen 19 tanesiyle de yapalım. Yanımıza yemek de alalım. Dur. Ops. Tamam, yemek de aldık. Tamam şöyle. Ops, tam tersi kafa gitti ya. Tamam. Evet, artık gidebiliriz herhalde. Bakalım. İn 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 in. Şimdi şuraya merdivenlerimizi de koyalım. 3. Tamam. Tamam. Kazmaya devam edelim arkadaşlar. Bayağı bir inmeyi düşünüyorum. Hop, şuraya da torcumuzu koyalım. Hı. Tamam, birazcık ortalık aydınlansın. Yoksa başka türlü maden bulamayacaktık. Aha, maden. Bu maden. Maden olarak algılarsanız tabi. Kömür yani sonuçta. Tamam, şunları da koyduk. Evet, kömürler. Yine kömürü alalım ya, yanımıza bulunsun. Biz yemek almıştık, yeterli seviyede yemeğimiz de var. Dur, yok bunu koymayalım. 2 şuraya merdivenleri koymak için. Oh be, iron. İlk defa şu an iron görüyorum yani. Oyun boyunca ilk defa. Seri boyunca daha doğrusu.
5 diyelim. Şuraya bir tane torç koyalım. Ve şeyleri koymaya başlayalım. Tekrardan merdivenlerimize. Daha 2 tane çıktı. Bayağı çıkar inşallah. Abi kömür çıkıyor. Yok artık ya, kömür çıkıyor. Burada bile kömür çıkıyor. Kömür istemiyorum ben. Hadi. Şimdi erişemeyeceğiz derim. Neyse. Şuraya da bir tane torç atalım. Hop, bunları niye şöyle yapıyoruz ya? Hop, küreğimizi alalım elimize. Aa, bu ne ya? Ha. Bu şey, ha tamam. Hop. Hadi. Evet, düşelim. Düşelim diyorum ya, inelim. O 4 tane şeyimiz kaldı. 1, 2, 3 ve 4. Buraya kadar inmiş olalım. Hop. Ben bir kazma yapayım. Bayağı lazım olacak çünkü bayağı taş falan kazarız. Aha dur. Neyse onları alırım ben. Çıkalım hızlıca. O bende de varmış bayağı. Tamam. Evet. Dediğim gibi bayağı lazım olacak. Şöyle 5 tane yapalım. Ops. Şöyle tuhaf sesler verme işte ya. Tamam, inelim artık. Açlık seviyemiz de fazla gitmiyor. Koşmadığımız için falan herhalde. Bayağı derine yapmışız. Ah neyse, alamadım. Onları alırız. Sıkıntı yok. Şimdi buradan kazmaya başlayalım.
İnşallah bir şeyler çıkar. Güzel şeyler. Iron falan. Diamond, iron. Of ya abi, hala bir maden çıkmadı. Hala çıkmadı. Çıkacak mı gerçekten bilmiyorum. İnşallah çıkar. Oo. Abi yok hiçbir şey. Bir dakika. Ops. Bakalım bakalım çıkacak mı? O ne? Kömür. Abi kömür çıkıyor. Kömür dışında bir şey yok mu ya? Hep kömür çıkıyor. Hadi ya, çık bir şey ya. Bakalım, yok. Hop. Hala çıkmıyor. Abi yok, çıkmıyor. O zaman şu şekilde bir merdiven kazacağız. Ya bu bölüm ya maden yapalım istedim ama hala maden bulamıyoruz. Sadece 2 tane iron bulduk. Başka hiçbir şey yok. Yani yok böyle bir şey. Nasıl bir haritada doğduk? Hala anlamış değilim arkadaşlar. Yani bir tane maden yok ya. Böyle hep vadi tipi şeyler var. Oraya da inemiyorsun yani. Sonuçta hardcore survival öldüğün zaman bitiyor. Bitmemesi için yani biraz da korkmak gerekiyor açıkçası oyunda. Kömür çıktı yine ya. Hop, kırıldı mı? Kırıldı. Evet. Şöyle bir kazalım bu sefer. Iron, iron. Oh iron, yes. Evet, oldu. Aa, bayağı çıktı bir de, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Bayağı bir iron çıktı. Evet. Çıkmıyor çıkmıyor derken iron çıkardık arkadaşlar sonunda. Güzel oldu ya, tamam. Deminki taktikten devam edelim. Hani şu uzatma yok. Şunları da bir kıralım. Arkadaşlar evi de büyüteceğiz demişken bir tane daha iron bulduk. Oh, bir tane mi? Yo, bayağı var. Güzel. O yine bayağı bulduk. Çok iyi, çok iyi. Evi de bir dahaki bölüm, yani bu bölüm yetişirse bu bölümde yapacağım ama bu bölüm yetişecek gibi değil, yani gözükmüyor. Hop, şuraya atalım. Bir dahaki bölüm evi güzelleştireceğiz, genişleteceğiz. Yiyecekte şu an pek bir sıkıntımız yok ama ben tarlayı yine de yapmak istiyorum. Yani tarla bir dahaki bölüm olabilir. Şuradan devam edelim biz maden arayışımıza. Dediğim gibi tarla bir dahaki bölüm olabilir. Evi genişletebiliriz. Başka bir isteğiniz varsa söyleyin, yorum atın. Ben de yapayım arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Hadi ne olur çık biraz daha ya. Diamond falan çıksa alamayız ama yani evi bulmak zor değil yani. Yani zor değil. Zor olmaması için zaten merdiven tarzı bir şey yaptım. Tarz değil, merdiven yaptım. Ne? Ha. Tamam. Hala çıkmaması çok tuhaf. İnatla çıkmıyor ya. Neyse. Kaç tane topladık biz? 27. Biraz daha toplarsak daha iyi olur ya. What? Tuhaf bir ses gelmeye başladı. Tırsmıyor değil. Lav falan var herhalde ya yakınlarda. İnşallah yoktur da yani var gibi gözüküyor. Aa, kırdı. Devam edelim. Hadi çık bir şeyler ya. Bir şeyler çık ya. Diamond falan çık.
Bir de şuraya bakalım. Burada inşallah vardır bir şeyler yine. Aha lav, eyvah. Bir dakika. Canavar var mı? Madene mi geldik biz? Oha dur. Dur şurayı kıralım. Oo bir dakika. Burası bayağı bir lav. Şurada bir şey var. Gidebilir miyiz? Gideriz herhalde ya. O lavı kapatabilsek çok harika olur da. Oh bir dakika. Abi lav bayağı üstte. Ve buranın ne olduğunu bilmiyorum. Karşımıza canavar da çıkabilir. Hiçbir setimiz falan filan yok derken zaten gereksiz bir yermiş. Ops şuraya. Tamam, buraya gerek yok. Tamam, anladım. O zaman ileri gidelim. Aha, lapis çıktı. Güzel. Enchant table yapımında falan kullanılıyordu herhalde ya. Şöyle biz kapatalım da. Ne olur ne olmaz. Hop. Lapis çıktı. Bakalım daha neler bekliyor bizi. Ya lav sesi hala geliyor. O yüzden korkuyorum. Korkmuyor değilim. Gidiyoruz. Bakalım. Abi yok, hiçbir şey yok ya. Gerçekten hiçbir şey yok. Yok böyle bir yer ya. Ya tamam yani iron falan çıkardık, lapis lazuli çıkardık da yani. Sonuçta yerin bayağı bir altı. Diamond falan da bekliyordum ben açıkçası. Aha bir tane iron. Bir tane daha. Bir tane daha. İki taneymiş. Şöyle yapalım. Aa, kırıyormuş. Dur. Kır. Yok. Şurada var iron. Devamında da var. Güzel.
Ops. Şuraları kırarak devam edelim. Fazla bir şey yok gibi. Şuradan yine şöyle devam edeceğim. Ah, bu da kırıldı. 19 tane lapis lazulimiz olmuş. Galiba 30 kaç tane? 30 tane falan da iron'ımız oldu. Galiba. Bakalım. 30 iron yani şimdilik yani işimizi görür de ben kapının önüne tarım da yapmak istiyorum. Bu arada biraz acıkmaya başladık. Neyse sorun değil. Tarımı bayağı büyük bir tarım yapacağım. En azından yani hiçbir açlık şey yani sorunumuz olmasın diye bayağı büyük bir şey istiyorum. Yani ileride eğer ölmezsek sistemli bir şekilde de geliştirebiliriz yani bunu. Nasıl diyeyim? Ops, sistemli tarım falan olabilir. Şöyle bakalım önümüze. Pek bir şey de yok gibi açıkçası. Ops, şunu alalım. Oh, yok hiçbir şey ya. Neyse. Hala bir şey çıkmadı. Abi bir tane diamond çıksa çok iyi olacak bizim için ya. Ops. Şimdi bir bakalım. Yani bence bu bölümlük baya güzel şey oldu. Nasıl diyeyim? Hasılat oldu. Iron falan güzel çıktı yine. Yani önceki bölümlere nazaran. Ve hatta önceki derken 3 bölüm oldu zaten de. Yani maden arıyorduk. Bulamıyorduk hatırlıyorsunuz. Şunları bir kıralım. Ops, oh tamam güzel. Su. Çıkalım. Iron'larımızı bir ısıtalım. Bu arada evet 22 dakika falan olmuş. Videoyu da fazla uzun tutup canınızı sıkmak istemiyorum. O yüzden şöyle yapalım. Evet. Şunu da yansın. Ya ısıtılsın. Şöyle bayağı bir yani gereksiz şeyler de topladık açıkçası.
Bayağı olmuş. Şimdi bir bakalım dışarıya. Güzel bir, gerçekten yani güzel bir biyom, nasıl diyeyim? Biyom güzel ama maden eksikliği çok. O yüzden yani hem suya da yakınız. Yani güzel bir su kaynağımız da var şurada. Ben şurayı, yani bu kısımları tarım yapmak istiyorum. Ya da evin bu kısmını, ya daha doğrusu bu kısma kadar, yani bu kısma doğru evi büyütmek, bu kısımda da tarım yapmak istiyorum. Güzel bir alan demişken şey gördük. Dur, onları öldürelim. Şimdilik yemek ihtiyacımızı onlarla karşılarız. Ya zaten karşılıyoruz. Karşılarız diye bir şey yok, karşılıyoruz. Bak buralarda sesler var. Of. Daha setim yok, hiçbir şeyim yok. Gelme. Tahta var şu an elimizde bayağı bir. Demişken acıkıyoruz. Hemen şunu yiyelim. Tamam. Ops. Şunları boşaltalım chest'e. Arkadaşlar videonun sonunda bir sıkıntı oldu. Videoyu falan kapattı. O yüzden videoyu bu şekilde kapatmak zorunda kalıyorum. Yani kaldım. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza da şu i şurada veya burada i butonu var. Oradan ulaşabilirsiniz. Hangi videoya gider? Life Strange'in yani Life Strange'in ilk bölümü, aynen ilk bölümüne götürürse onu izlemek için oraya ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.